Ailelerin burada ne yapması lazım? Şimdi o kardeşimizin elinde bir sevgi var, değil mi? O kimisi uyuşturucu bağımlısı, uyuşturucuyu seviyor. Kimi alkolü seviyor, kimi kumarı seviyor. Yani bu adam bunları yaparak bu streslerden uzaklaştığını, çevre baskısından, kafasındaki çözemediği bazı sorunlardan bu şekilde çıkabileceğini sanıyor. Niye? Çünkü o uyuşturucuyu içiyor, her şeyi unutuyor. Kafasında başka hiçbir şey kalmıyor ki. O an kafasını yaşıyor ve bütün sıkıntıları gidiyor. Ayılıyor, tekrardan sıkıntılar başlıyor. Bu sefer tekrardan onun üstüne düşmeye başlıyor. Alkolse aynı, kumarsa aynı. İşte ne yapıyor? 3 lira yatırıyor, 5 lira kazanıyor. 5 lira yatırıyor, 5'ini kaybediyor. Bir borç versene diyor. O 5'i tekrar yatırıyor, 10 kazanıyor. Aa diyor, şunun parasını tekrar kurtarayım. 20 yatırıyor, bu sefer 20'nin hepsini çekiyor. Bu da ona bağımlılık yapıyor. Alkol içene ayrı bir bağımlılık, uyuşturucu içene ayrı bir bağımlılık. E şimdi bizim toplumda da şöyle bir sıkıntı var ailelerde. Bizim sülalemizde böyle bir adam yok. Bizim ailemizde böyle bir adam yok. Sen nereden çıktın? Sana yakışıyor mu? Beni rezil ettin, beni mahvettin. Ya bir dur. Sen bu adamı bu şekilde kurtaramazsın. Sen bu adamı böyle hakaret ederek, aşağılayarak, işte diğer insanlardan farklı olduğunu ona söyleyerek, baskı yaparak sen bu insanı hiçbir şekilde kazanamazsın. Ne yapmamız lazım? Bu uyuşturucuya bir sevgi duyuyor, değil mi? Bir alkole, kumara bir sevgi duyuyor. Bütün sıkıntılarını unuttuğuna inanıyor. Çünkü bunu yaptığı zaman senin ona bağırmaların, senin hakaretlerin, işte geçim sıkıntısı, dünya sıkıntısı veyahut da çözemediği sorunların sıkıntıları hepsi kafasından gidiyor. Çünkü kafası yerinde değil, kafası güzel, o an baygınlık içerisinde ayılıyor ve tekrardan yine mi? Yine baskı, yine stres, tekrardan içmeye başlıyor. O zaman bu adamın biz ne yapmamız lazım? Biz bu adama başka bir sevgi vermemiz lazım. Kalbine başka bir sevgi sokmamız lazım. Bu adamın kalbinde bu uyuşturucu, alkol, kumar gibi sevgi, demek ki var bunun sevgi kalbisinde. Bu adamın kalbinde demek ki bunlar var. O zaman biz bunu başka bir sevgiyle değiştirmemiz lazım. Hakaret, aşağılama, küfür? Hayır, hiçbir şekilde. Daha çok arttırır. Sen bu şekilde eşinin, çocuğunun veya arkadaşının daha çok bağımlı olmasını sağlarsın. Bir de bu adam senin baskıların ve hakaretlerini unutabilmek için bir de senin yüzünden içecek. Çünkü içince seni unutacak. Kendini unutacak, sıkıntılarını unutacak, dertlerini unutacak. Biz de bu yüzden arkadaşlarımıza bu şekilde değil de onun kalbine başka bir sevgi, başka bir muhabbet vermemiz lazım. Onunla vakit geçirmemiz lazım. Onu farklı yerlere. Biz ne yapıyoruz peki? Bizler mesela kabir ziyaretleri yapıyoruz ama gündüz değil, gece kabir ziyaretleri yapıyoruz. Çünkü gece vakitlerinde daha maneviyatlı bir ortam oluyor. Daha güzel bir atmosfer, daha bir huzur oluyor. O Allah adamlarının kabirlerine gittiğimiz zaman ya bunlar Allah için kendilerini hibe etmiş. Allah için dünyayı terk etmiş, hafız olmuş, hoca olmuş, sırtına bir tane ibrik bağlamış, eline bir tane asa almış, bütün şehirleri gezmiş, insanları İslam'a, Kur'an'a davet etmiş. Yalnızca Allah ve Resulü için hizmet etmiş. Allah'ım şu adamın derdine bak. Dünya onun elinin altındaydı.
Sadece Mevla'yı ve Allah Resulü'nün sadece cennet ve ahireti istedi. Dünyalık hiçbir şey istemedi. Bense dünyanın içinde rezil olmuş, batmış bir insanım. Ve o adam orada o maneviyatla, o manevi kuvvetle kalbine bir pişmanlık geliyor. Biz bunu çok yaşadık, test ettik, yaptık. Yıllardır da böyle yapıyoruz. Kabir ziyaretlerini gece vakitlerinde bu madde bağımlısı, alkol bağımlısı, kumar bağımlısı vesaire kardeşlerimize işte 20-30 kişilik gruplarla kabir ziyaretleri yapıyoruz. Gece gezmelere gidiyoruz. Bize diyor ya hocam diyor benim diyor gece hayatım diyor çok hızlı diyor. Oğlum benim kadar hayatın hızlı olamaz senin. Biz sabaha kadar ayaktayız. Sen 2 duble alıyorsun, 2 duman alıyorsun, pert oluyorsun, yamuluyorsun. Olduğun yerde kalıyorsun, ağzından salyalar akıyor. Sana pis bir iş yapsalar yapabilirler çünkü karşılık verecek bir gücün yok. Çok aciz, çok çaresizsin. Ama biz sabaha kadar zımba gibiyiz. Şimdi hangimizin acaba gece hayatı daha hızlı? Bir gün öyle diyorlardı. Hocam bizim gece hayatımız çok hızlı. Dedim bak bizim gece hayatımız da hızlı. Nasıl hocam? Biz dedim sabaha kadar ayaktayız Allah'ın izniyle dedim. Koşturuyoruz. Roket gibi izledim. Hocam dedi bir gece biz de takılalım dedi. Olur dedim gel ama ayakta kalabilir misin dedim. Hocam dedi biz neler içiyoruz. Sanıyor ki biz içiyoruz. Oğlum biz cennet şarabı içiyoruz. Bunu aldık götürdük. Neyse 20 kişiyiz o zaman. Beykoz'a geçtik. Yuşa Hazretleri, Akbaba Sultan, Kırklar Sultan. Orada Şems Hazretleri var. Oradan Efendi Hazretleri, Ali Haydar Efendi Hazretleri, Eyüp Sultan Hazretleri, Kap radıyallahu anh öyle geziyoruz. Saatte sabah 5.30 falan oldu. En son namazımızı da Eyüp Sultan'da kıldık. Oradan geldik. Abi bir baktım 20 kişi var arabada. Hepsi uyumuş. Bak servis arabası. Herkes uyumuş. Neyse arabayı kim sürüyor? Alemlerin gece yargıcı. <laughs> Öyle değil tabii de. Yani gecelerin şeyi diyelim hani. Gece bekçisiyiz Allah'ın izniyle. Neyse herkesin de evini biliyorum. Onu bırakıyorum, onu bırakıyorum, onu bırakıyorum. En son bizim bu gece hayatı roket olan var ya böyle hızlı hiç durmayan arkadaş var ya. Bir baktım ağzı yamulmuş, gözü yamulmuş, ters yamulmuş. Oğlum kalk diyorum, kalk. Ha, kalk, kalk, kalk. Ha, ne oldu, ne oldu hocam ya? Evine geldin oğlum. Hocam ne ara geldik? Geldik yavrum. Ya 2 duble içiyorsun, baygınsın zaten. Yarım saat, bir saat kafa yaşıyorsun. 4 saat pisliğini, rezilliğini çekiyorsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine bak. Allah'ın yarattığı, eşsiz yarattığı, hiçbir şekilde milyarlarca insan yaratıyor. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Parmak izleri uyuşmuyor. Göz bebekleri uyuşmuyor. Kaşı gözü herkesin farklı. Sana önemli bir yer ayırmış Allah ve sen yerde yatıyorsun. Ağzın salyalı rezil bir haldesin. Allah seni bunun için mi yarattı ya? Ha? Sıkıntıları unutuyor musun? Ya bir abdest al, 2 rekat bir namaz kıl. Mevla'ya yalvar. Hepsi gidiyor. Gece hayatı istiyorum. Gel helali var.
İçmek istiyorum. Helal içkisi var. Ya işte şöyle böyle ne bileyim tutkularım var. Helal var. Allah Teala Hazretleri her şeyin helalini yaratmış kardeşim. Kendini sokaklarda rezil etme. Üç kuruşluk kendini satma, rezil etme. Üç kuruşluk insanların sevgilerine, muhabbetlerine gel ben sana bugün içiririm ya, ne demek ya biz kardeşiz. Gel ya biz cehenneme gireriz ya. Sen zaten toprağın altına gireceksin, ben selam verip senin arkandan pilavını yiyeceğim. Gel gel. Allah muhafaza eylesin. Bizler bu yüzden bu kardeşlerimizi aşağılayarak değil, bağırarak hakaret ederek değil, küçük görerek değil, onları bu şekilde sevgisini alıp onlara başka bir sevgi vererek kurtarabilirsin. Onlara bir sevgi vermeden, onun karşılığında ona bir şey vermeden ondan onu bırakmasını isteyemezsin, terk etmesini isteyemezsin. Çünkü bağlı olduğu bir sevgi var. O zaman onun yerine başka bir sevgi koyacağız. Başka bir muhabbet koyacağız ve Allah'ın izniyle o kardeşimizi kurtaracağız.